Merhaba sevgili dostlar. Uzun süre çalışmamış benzinli testere nasıl çalıştırılır? Onu size göstereceğiz. Yani bir sezon boyunca hiç çalışmamış, dinlenmiş olan benzinli testereyi çalıştırdığınızda kolay kolay çalışmaz. Onun için yapmamız gerekenler neler? Onları sizlere sırayla göstereceğiz. Önce benzinimizi, yağımızı aktaralım. Şimdi değerli dostlar, bu kullandığımız testere yaklaşık deposu yarım litre benzin alıyor. Şimdi dolduralım. Yarım litreye yaklaşık bir çay bardağı kadar yağ ilave ediyoruz. Bu yağ 20-50 de olur, 10-40 da olabilir. Yaklaşık bir çay bardağı kadar ekleme yapıyoruz. Zincir yağını da aktaralım. Evet arkadaşlar, uzun zaman çalıştırmamışız. Uzun zaman çalıştırmadığın zaman motoru, o da kolay kolay çalışmaz. Şimdi bakalım birlikte. Zincir yağını da koyduk. Şimdi başlayalım. Aşağıya doğru jikleyi çektiğinizde stop, yukarıya doğru çalışır durumda. Bu da stop olan bu diğer jikleyi öne alıyoruz. Başlayalım. Bismillah. Şimdi arkadaşlar, baktığınız gibi uzun süre çalışmamış. Yaklaşık bir 9 ay, bir senedir bu dinlenmiş. Böyle olduğu zaman da kolay kolay çalışmaz. Ne yapıyoruz bu sefer? Havalandırma filtresini açıyoruz.
Evet arkadaşlar, filtremizi çıkartıyoruz. Şimdi bu boşluğa azıcık benzin döküyoruz. Çok fazla da olmasın. Şimdi arkadaşlar hep birlikte bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bizlere tepki verdi. Ama uzun zamandır çalışmamış. Hemen stop etti. Biraz daha ekleyelim. Arkadaşlar hemen denemeyi yapacağız. Ama bunu yapmadan önce sizlere birkaç püf noktası vereceğim. Stop ediyoruz. Sezon sonunda değerli dostlar, eğer artık çalıştırmayacaksanız benzinli testereyi mutlaka deposunu boşaltın. Yani içinde hiçbir surette benzin kalmasın. Yani benzin kaldığı zaman yağlanma yapıyor ve daha sonra kolay kolay çalışmaz. Özellikle bu konuya dikkat ediyoruz. Yapmadığınız zaman, yani hiç benzin bırakmadığınız zaman kolay çalışır. Ama benzin bıraktığınızda içteki işte motora zarar verdiğinden dolayı kolay kolay çalıştıramazsınız. Tamirciye götürmeniz gerekebilir. Şimdi bir denemesini yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalıştırmasını sizlere gösterdik. Dikkat ederseniz egzozdan fazla miktarda duman çıkıyor. Bunun sebebi biraz yağlı, benzili yağlı yapmamızdan dolayı. Yağlı olmasında herhangi bir sakınca yok. Ancak benzin yağsız olursa motora zarar verir. Motoru yandırabilir. Bunlara da dikkat etmemiz gerekir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olunuz.